Şiirlere, şarkılara konu olmuş tarihi bir semtteyiz bugün. Göksu'dayız. Ülkemizin göz bebeği İstanbul'un Boğaz'ın incisi lakaplı semti Beykoz ilçesinde tarihi Göksu mahallesinde bulunan Defterdar Mehmet Bey İlkokulu'ndayız. Okulun bulunduğu arazi Osmanlı Devleti'nin 32. Padişahı Sultan Abdülaziz'e aitmiş. Daha sonra arazinin kızı Saliha Sultan'a kalan kısmı hizmetleri karşılığında Edirne Defterdarı Mehmet Bey'e geçince burada 1896 yılında tek sınıflı bir sübyan mektebi ve bir de lojman yapılmış. Yani bu okulun eğitim öğretim hayatına açıldığı tarihi 1896 yılına kadar geri götürebiliriz. 1956 yılına gelindiğinde İl Özel İdaresi tarafından burada yapılmış olan eğitim binası 2005 yılına kadar ilkokul olarak hizmet vermiş, bu yıldan sonra ise bir ilköğretim okulu olmuştur. Bina 2012 yılında yıktırılarak yeni bir bina yaptırılmıştır. 2013-2014 yılından bu yana ilkokul olarak hizmet vermektedir. Okul 3197 metrekarelik bir arsa üzerine inşa edilmiş. Bahçede çocukların iştahını kabartan çok güzel bir oyun bahçesi var. 24 dersliği bulunan okulun öğretmen sayısı 36, öğrenci sayısı ise 708. Okulda bir çok amaçlı salon, bir kütüphane, bir spor salonu, bir akıl ve zeka oyunları sınıfı, Bir bilişim sınıfı, bir rehberlik sınıfı, bir de yemekhane bulunuyor. Okulun özel eğitim sınıfı ve hafif düzeyli otizmli öğrenciler için de OÇEM sınıfı mevcut. Ana sınıfları ne kadar şirin değil mi? Ve kupalar. Kazanılacak yeni kupalar için boş yer var. Korunaklı merdivenler. Ne mutlu Defterdar Mehmet Bey İlkokulu'nun öğrencilerine ki, ilim ve irfan yoluna tarihi açıdan böylesine kıymetli ve doğa güzeli bir semtte çıkmaya başlamışlar.